Herkese merhabalar, Oyun Hocam kanalından bugün sizlerle Mount and Blade ikinci serisinin sistem gereksinimlerini göstereceğiz. Ekranda gördüğünüz gibi bu oyun uzun zamandır binlerce oyuncu tarafından merakla beklenen Mount and Blade 2 Bannerlord geçtiğimiz gün Steam üzerinde piyasaya sürüldü. Oyun ilk gününde oldukça ilgi gördü ve beğenildi. Eğer sizler de oyunu indirmek istiyorsanız öncelikle sistem gereksinimlerini kontrol etmenizi öneririz. Yoksa bilgisayarınız çöker, sistem gereksinimleri kaldırmıyorsa falan filan. İlk önce bir oyunu indirmek istiyorsanız sistem gereksinimlerine bakacağız. <clears throat> Ben de bir web sitesinden bakıyorum. O web sitesinin linki de açıklamada olacak. Zaten videoda görüyorsunuz ama. İşte Mount and Blade 2 Bannerlord sistem gereksinimleri. Minimum işletim sistemi Windows 7 64 bit, işlemci Intel Core i3 8100 ya da <coughs> bellek 6 GB, ekran kartı Intel UHD Graphics, yani değişik isimler işte ya. Depolama 6 GB. Bu minimumu. Önerileni neymiş? Önerilen sistem gereksinim, işletim sistemi pardon. Windows 10 64 bit, işlemci Intel Core i5 9600K ya da AMD Ryzen 5 3600X, bellek 8 GB, ekran kartı Nvidia GeForce GTX 1060 3 GB ya da AMD Radeon RX 580, depolama 60 GB. İşte Mount and Blade 2 Bannerlord'un sistem gereksinimleri bunlardı. Yani bunlar olmadan oyunu indirmeyin bile, bunları bilmediğiniz halde. İlk önce bir yanda bakın bilgisayarınızda uygun mu, indirebilir miyim diye. Ondan sonra yükleyin. Yoksa dediğim gibi bilgisayarınıza zarar verebilirsiniz. İnşallah başarılı olmuştur. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videoyu da beğenirseniz çok teşekkür ederim. Çok memnun oluruz. Bay bay.